İşime 4 tane altın boncuk alarak başlıyorum. İpimin arkasına ilerletiyorum. Hepsinin içerisinden bir kez daha geçiyorum ve düğüm atıyorum. Bir boncuk ilerliyorum. Bir altın boncuk alıyorum. Bir boncuk ilerliyorum. Bir yeşil boncuk alıyorum. Bir boncuk ilerliyorum. Bir altın boncuk alıyorum. Bir boncuk ilerliyorum.
Bir altın boncuk alıyorum ve bir boncuk ilerliyorum. Buradaki fazlalık ipimi kesiyorum ve yeşil boncuğuma ilerliyorum. 4 tane yeşil boncuk, 4 tane siyah boncuk alıyorum ve bu boncuğuma çaprazlıyorum. İşimi şöyle çeviriyorum ve yukarıya 3 tane boncuk ilerliyorum. Bir yeşil boncuk alıyorum. Önümdeki yeşil boncuktan geçiyorum. Bir yeşil boncuk alıyorum. Aşağıya 3 tane siyah boncuk ilerliyorum. İpimi karşıya atıyorum ve yukarıdaki 3 boncuktan geçiyorum. Bir tane yeşil boncuk alıyorum. Bu boncuğuma çaprazlıyorum. Boncuğumu şu şekilde oturttum. Hemen yeni boncuğumun içinden geçiyorum. Ve karşı taraftaki 3 boncuğumdan ilerliyorum. 4 yeşil boncuk, 4 tane siyah boncuk alıyorum. Çıkmış olduğum boncuğuma çaprazlıyorum. İşimi çeviriyorum ve yukarıya 3 tane boncuk ilerliyorum. Bir boncuk alıyorum. Bir boncuk ilerliyorum. Bir boncuk alıyorum. 3 tane siyah boncuk ilerliyorum.
İpimi karşı tarafa atıyorum ve yukarıya 3 tane boncuk ilerliyorum. Bir tane yeşil boncuk alıyorum. Bu boncuğuma çaprazlıyorum. Yeşil boncuğumun içerisinden bir kez daha geçiyorum ve karşı tarafa 3 boncuk ilerliyor. Bu şekilde 10 sıra çalışıyorum. Evet, ben 10 tane çalıştım ve geldim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve artık buraya bir çiçek oluşturacağız. Bir tane kırmızı boncuk alıyorum. Bu boncuğuma çaprazlıyorum. Ve tekrar içerisinden geçiyorum. Bir kırmızı boncuk daha alıyorum. Bu boncuğuma çaprazlıyorum. Şöyle üst üste oturttum. Tekrar boncuğumun içerisinden geçiyorum. 4 tane altın boncuk alıyorum. Bu boncuğuma çaprazlıyorum. Bir boncuk ilerliyorum. Aralara birer tane kırmızı boncuk yerleştiriyorum. Son kırmızı boncuğumu alıyorum. Altın boncuğumdan ve alttaki kırmızı boncuğumdan geçiyorum. Önümdeki altın boncuğa ilerliyorum. Bir kırmızı boncuk alıyorum. Altın boncuğa çaprazlayıp diğer kırmızı boncuktan çıkıyorum.
Altın boncuğun üzerine kırmızı boncuğu yerleştirdim. Ve diğer boncuklarımın üzerine de birer tane kırmızı boncuk yerleştiriyorum. Bu boncuğumu çaprazladım ve altın boncuğumdan çıkıyorum. Bir boncuk aldım. Altın boncuğumu çaprazlayıp kırmızı boncuğumdan çıkıyorum. Bir boncuk aldım. Kırmızı boncuğumu çaprazlayıp altın boncuğumdan çıkıyorum. Bir boncuk aldım. Altın boncuğumu çaprazlayıp kırmızı boncuğumdan çıkıyorum. Boncuğumu aldım. Kırmızı boncuğumu çaprazlayıp altın boncuğumdan çıkıyorum. Ve son boncuğumu aldım. Altın boncuğumu çaprazlayıp diğer kırmızı boncuğumdan çıkıyorum. Şu şekilde ilk çiçeğimi oluşturdum. Boncuklarımın içerisinden geçip tam ortadaki boncuğuma çıkacağım. 3 tane yeşil boncuk alıyorum ve bu boncuğuma çaprazlıyorum. Ve 2 boncuk ilerliyorum.
Bir kırmızı boncuk alıyorum. Bu boncuğuma çaprazlıyorum ve boncuğumun içerisinden geçiyorum. Bir kırmızı boncuk daha alıyorum. Bu boncuğuma çaprazlıyorum ve boncuğumun içerisinden geçiyorum. 4 altın boncuk alıyorum. Bu boncuğuma çaprazlıyorum. İşimi şöyle çeviriyorum. Bir boncuk ilerliyorum ve aralara birer tane kırmızı boncuk yerleştiriyorum. Son kırmızı boncuğumu alıyorum. Altın boncuğumdan ve alttaki kırmızı boncuğumdan geçiyorum. Öndeki altın boncuğuma ilerliyorum. Ve her bir boncuğumun üzerine kırmızı boncuk yerleştiriyorum. Son boncuğumu alıyorum. Altın boncuğumu çaprazlarken diğer kırmızı boncuğumdan da geçiyorum. İkinci çiçeğimi de şu şekilde yerleştirdim. Arkadaşlar böyle 5 tane çiçek yapıyorum. Evet, 5 tane çiçeğimi oluşturdum. Buradaki çiçek sayısı sizin tercihinize kalmış arkadaşlar. Buraya daha fazla çiçek de yapabilirsiniz. Şimdi tekrar bu alttaki modelimize devam edeceğiz. 4 yeşil 4 siyah boncuğumu aldım. Bu boncuğuma çaprazlıyorum.
3 tane boncuk ilerliyorum. Bir yeşil boncuk alıyorum. Bir yeşil boncuk ilerliyorum. Bir yeşil boncuk alıyorum. 3 tane siyah boncuk ilerliyorum. İpimi karşıya atıyorum ve yukarıya 3 tane boncuk ilerliyorum. Bir tane yeşil boncuk alıyorum. Bu boncuğuma çaprazlıyorum. Yeşil boncuğumdan tekrar iniyorum. Ve karşıdaki 3 boncuğumdan ilerliyorum. Evet, bu modelimize burada tekrar başlamış olduk. Yine aşağıdaki gibi 10 tane model yapacağım ve araya bir çiçek oluşturacağım. 10 model bir çiçek olarak devam edeceğim. 5 tane çiçek modelimden sonra 10 tane dal modeli bir çiçek, 10 tane dal modeli bir çiçek olmak üzere 5 defa tekrarladım. Yani 5 tane çiçek yaptım aralara. 5 çiçekten sonra 10 tane daha dal modeli yaptım. Bundan sonra tekrar 5 tane çiçek, 10 tane dal modeli yaparak işimizi tamamlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gözlük ipimi tamamladım. Şöyle bitmişini göstereyim. 5 tane çiçeklerimden sonra araya onlu dal modellerimi uyguladım ve birer tane çiçek yerleştirdim. Böyle de 5 tane çiçek çalıştım tekli olarak. Ve gözlük ipimin uzunluğu 79 santim oldu.
Şimdi aparatlarımızı takalım. Evet arkadaşlar, çiçekli gözlük ipimizi tamamladık. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki işimize kadar sevgi ve sağlıkla kalın.